Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa ilk defa arkadaşlar futbol kartı açıyoruz. Woo! Arkadaşlar şimdi bunu açıyorum. Bismillah diyerek başlayalım. Açalım açalım açalım. Ne çıkacak bakalım. Açtım arkadaşlar. İçinde boş. Başlıyoruz. Ne çıkacak? Oo! Oho! Oğlum çok güzel. Arkadaşlar. Benzema ve Van Dijk. Bir dakika dostum. Hakan. Dostum. Dostum bu ne? Milan'ın kalecisi e, Maignan ve Milson. Ve bir tane daha var. Hakan Çalhanoğlu'yu göreceğiz. Çok iyi bir kart ya. Uy, uy. Arkadaşlar Maignan. Bu arada Gloyd daha iyi. Bir kere kaleci oldu. Gerd Müller çıktı. Yanında da Hakan Çalhanoğlu Şampiyonlar Ligi. Güzel. Arkadaşlar çok iyi ya. Hayran kaldım. Neymar çıktı. Ö önünde. Bu kim? Aga Van Dijk mı? Ama Neymar'ın bakış hepsi. Oğlum kral tacı takmışlar. Ve her zamanki gibi Van Dijk şeyi. Pedri. Ter Stegen. Pedri. Oğlum Pedri'ye bakar mısınız? Arkadaşlar. Ve Ter Stegen. Barcelona'nın kalecisi. Pek göster. Kutu bitti. Bu kutu. Şimdi bu kutuya geçiyoruz. Süper Lig kartı gibi.
Bence Süper Lig kartları gelecek. Hiç emin değilim yani. Oh man. Oh. Batı batı he. Başlıyoruz. Oo, ikili kart. Bakmayacağım. Hayır hayır hayır. Adriano mu? Arkadaşlar. Aynısı. Wow. Kötü oldu bu. Çünkü kötü olduğu için kötü oldu. What the hell? Farklı çıksa şaşıracağım. Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Hocam. Hocam son iki tane. Hayır, nasıl olabilir? Aga dalga mı geçiyorsun? Beni kandırıyorlar sanırım. O kadar kartım oldu arkadaşlar. Pedri falan filan işte. Arkadaşlar <clears throat> birincisinde çıkardığım şeyler tam güzeldi de ikincide hepsi aynı. Farklı çıkmadı iki de. Ama kartım oldu. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, dostça kalın.